Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Kawaii Players'ın herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı.
Ben de Tufan.
Ne yalın?
Ben
<laughs> Oğlum sıra sıra söyleyin amına koyayım.
ben de, ben de Tufan.
Ee, tamam kanka çek.
Ben yukarı çıkıyorum. Burada Tufan var işte şey konuk olarak.
Am, am, şu adam şu
Yani
Ben Tufan kendi tanıtsın.
adam kılıç çıkar. Adam çık çık çıkar. Çık çık. Aç öl, öl, öleceğim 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 öldüm.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Adam gitti.
<laughs>
Adam gitti rotaya gitti, kılıç çıkardı ya.
ya ben bir yere çıkıyorum ama inşallah oraya kimse çıkmaz yani bu, bu kadar emeğim. Amının A, gitme oraya lütfen, gitme lütfen.
Ben de yumrukla
Ben
Allah'ına senin ananı bu çocuk.
yumrukla kızın birine vurdum, kaçtı.
Sen bittin oğlum sen. Git lan buradan. Git. Yumruk kapışması.
Hayır, kılıçlı adam.
Oğlum.
Allah ekber. Ananı sikeyim. Aa ölmedim. Aşağı düştüm, ölmedim. Kardeş, kardeş ananı sikeyim kardeş.
Adam biriyle bir saattir yumruk kapışıyor.
Neyse dur, yanını izle.
Lan öldüm ya.
O da söyle.
<laughs> Yumrukla mı öldürdü?
O da söyle.
Yumruk.